Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Giriyorum. Şuradan şunu bir açayım. Tamam, ben sesini kısayım, hiç sesi olmasın. Azıcık donabiliyor. Savaş kutusu açıyorum şu an. Ve açtım. Ne? Ya ama bu hiçbir şey. Neyse. Yapacak bir şey yok. Ama bir saniye, ben bunları güçlendirebiliyor muyum? Hayır. Burada ne oldu? Bir şey oldu. Ha. Giriyorum şu an. Girdim. Şu an savaşacağım. Tabii ben oyunu daha yeni kurduğum için çok bir bilgim yok. Hayır, yıldız oyuncu ben olmak istiyorum. Sebebini de bilmiyorum tabii ki. Hayır ya, öldüm. Bu var da bunu neden kullandım ben? Ama öldü. Öl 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 öl. Ayıyı öldürdüm. Başardım. Ve bunları da öldürmemiz lazım. Tabii benim canım yok. Ölüyorum. Öl öl öl. Ayı ayı. Aa. Ya ama neden hep ben öldürüyorum? Arkadaş biraz siz de öldürün be ya. Ya ama neden hep ben? Neden? Neden? Sebep? Hayır ya, hayır ya. Hepsi bendeydi. Tamam. Hayır, izin vermeyeceğim. Şarkı söylüyorum ben de burada. Püf. Biziz. Biz kazandık ki. Biz kazandık ki. Hayır ya. Kırmızı takım geri sayıma başladı. Hemen öldürmemiz lazım bunları. Ben bu halimde kimi öldürebilirim ki? Al işte. Kazandılar. Zaten ben öyle çok da güçlü değilim. Normal.
Bilmiyorum, şu an kabul etmedim tanımadığım için. Aslında kabul de edebilirdim. De bilmiyorum. Etmedim. Ya keşke Nita mıydı neydi o olsaydım. Ben bilmiyorum oyunu. Hayır, hepsi bendeydi. Hayır. Ya ama ya haksızlık bu. Ha bu bizdenmiş, tamam. Ben bizden değil zannettim birden. Bu bizden değil ama. Hayır. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Tamam. Hayır, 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 hayır. Bizimki alsın. Tamam, bizimkiler alsın. Bizimkiler, bizimkiler. Ölürseniz ben alırım zaten şu an. Aha aldım. Hayır. Arkadaşlar hep ölüyorum ben. Tamam, ben de bunu kullanacağım artık. Yapacak bir şeyim yok. Bunu kullanmak istemiyorum da işte kullanmak zorundayım. Maalesef. Hayır. Tamam, bizimkiler aldı. Tamam tamam tamam. İnşallah bizimkiler dediğim sizsinizdir. Bu, bu kişiyi öldüreceğim ben. Öldüreceğim. Öl. Bütün hepsi onda çünkü. Tamam. Şimdi hepsi bende oldu. Ben burada duruyorum. Ya ama haksızlık bu. Ama haksızlık, ama haksızlık, haksızlık. Haksızlık. Tamam, biz kazanıyoruz. Hayır ya, öldüm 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 öldüm. Neyse tamam, yine de biziz. İyi oldu bu. <laughs> O hepsi bizim arkadaşlardaymış. Tamam. Tamam. Kim kazandı? Biz. Yes be. Bu arada benim o kupalardan kaç tane kazanmam gerekiyor? iki yüz tane. İyi tamam, az kalmış. <laughs> Kendimi değiştireceğim. Ben de bu yapacağım. Ay. Tamam, başladım. Şu an iyi gidiyorum gibime geliyor. Yani daha doğrusu biz kazandığımız için nedeni öyle. Yoksa iyi falan gitmiyorum yani.
Allah'ım ölüyorum. Hayır, aldırmam. Ha tamam, bu bizimki yani. Vermem, vermem, vermem. Ya hepsi bende, hayır veremem. Daha yarısı bende. Bende de var daha doğrusu. Öyle demeliydim, konuşamıyorum. Bir buçuk saattir. Tamam ben de o ben üç tane varmış, ne bir şey yok o. Doluymuş ya bende. <laughs> A, dört olmuş bende. Ne ara. Ben kaçıyorum vallahi. <laughs> Ama hayır, ölmemem lazım. Sen mahvolurum çünkü. Yes, biz kazanıyoruz şu an. Buna sevindim bak. Ay bak, benim ölmemem lazım. Ya ölmemem lazım. Tamam. Biz kazandık. Ya bak ben alıyorum, onlar almış gibi oluyor ama bu haksızlık ya. Bu arada şimdi sizin ay ya yanlış yaptım. Sizin aklınızda bütün hepsinde yarışacaktım. Yapamadım. Ya bak herkes El Primo olmuş. Keşke ben de olaydım. Hepimiz aynı olurduk. <laughs> Ya. Ha, bende sıfır var. Aha. Bir oldu. Hatta şimdi iki oldu. <laughs> Hatta şimdi üç oldu. Hayır, ölmemem lazım benim. Hayır. Hayır. Ama alsanıza bunu. İyi, hep ben alıyorum zaten. Ya oğlum alsana. Ben burada bekleyeceğim. Savaşan savaşır. Tamam, ben kaçıyorum ya da. Kararımı değiştirdim. <laughs> Tamam, altısı da bende, vermem. Hayatta olmaz, vermeyeceğim. No, tamam. Ha, <laughs> siz öldürün. Ölmeyeceğim. Oğlum gıcık etmeyin beni, ölmeyeceğim işte. Ölemem, ölemem. Tamam, benim ayım orada kurtarsın günü. Canişim ayı. <laughs> Canişim ayı ne ya? Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.